Resmi verilere göre 2021 yılında terör kaynaklı hiçbir orman yangını olmamış. Resmi verilere göre.
2021 yılından itibaren mi hocam?
21'de hiç olmamış. 2021 yılında hiç olmamış.
Ha, 21 yılında.
2020'de ise sadece 0.68 hektar küçük bir alan 4 yangın terör nedeniyle yandığına dair. Yani bu da %0.01 ile %0.18 arasındadır. Buradaki resmi veriler. Ama öyle değil.
24 ile ilgili bir şey var mı hocam orada terörde? Niye diyeceksin? 24'te teröristlerin yaktığı belirlenen yine Antalya'da orman yangınları vardı, hatırlar mısın?
Ya işte bu resmi olarak şu ana kadar çıkan veriler bunlar.
Geçen sene.
Resmi olarak mesela neler var? Yıllık yangın sayısı ortalama 3400 yıllık ortalama 3400 yangın oluyormuş. 2025'teki 1089 söyledik. 2021 yılında bak 2025'te 1823 hektar alan orman alanı gidiyor.
Evet.
2021'de 139.503 hektar. Yani ülkenin neredeyse bütün ormanları gitmiş yani. Hani ve bunun geri dönüşümü çok yıllar alıyor biliyorsun. 50 ila 100 yıl arasında.
100 yıl. Ortalama 50 yıl.
Yani 50 ila 100 yılımızı kaybetmiş oluyoruz. Yani şimdi o sebep bu sebep neler var? Mesela rant var. Bu turizmle ilgili olur. İnşaat müteahhitlikle ilgili olur. Ben biliyorum Küçük Çamlıca'da büyüdüm. Küçük Çamlıca tepesinde büyüdüm. Yani biz evleri sayardık. 1, 2, 3 hani bütün Küçük Çamlıca 7-8 evi müstakil bunlar ruhsatlı.
Gecekondu tarzı değil mi hocam o zaman? Müstakil. Evet.
Ruhsatlı müstakil evlerde. Şeyde hepsi ruhsatlıydı ama 7-8 tane geçmezdi. Bunlar ruhsatları da 1930'lu yıllarda, 40'lı yıllarda alınmış. Böyle 8-10 tane geçmez. Sonra ne oldu biliyor musun? Bir bakıyorsun atıyorum dönemin muhtarı yanında köylülerini getirmiş. Gece bir operasyon çam ağaçları çat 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 kesiliyor. Yıl 90'lar falan.
Bir gece operasyonu.
Hop bir anda bir şeyler atılıyor.
Gecekondu işte, ismi de oradan geliyor.
Tabii gece konulu. O köylüsünü getiriyor. Bu köylüsünü niye? Orası birinci dereceden sit alanı bu arada. Çivi çakamazsın.
Çok önemli. Bir sit alanı birinci dereceden demek çivi çivi dediğin gibi çakamazsın.
Evet. Yani birinci dereceden sit alanına bırak insan girmeyi. Sadece hani arılar girebilir. Anladın mı? Doğal yaşam için oradaki yaban hayvanları girebilir. Öyle bir ortamda insanlar ev yapa yapa bugün Küçük Çamlıca, İstanbul'un ciğeri olan Küçük Çamlıca'yı mahvettiler. Bitti. Niye? İşte oraya parselasyon, buraya kon. Biz Şabat örgütü falan diyoruz ya. Hani İsrail.
İsrail'in. Evet.
Bunlar da minik şabatlar oluyor yani. Bak net söylüyorum ben sana.
Şimdi o gecekonduların hepsi rezidans olmuştur hocam.
Şimdi biz başka bir kanalda geçen yayın yaptık. Bir takım şeyleri söyledik ya.
Evet.
Diyorlar ki terörle şeyin ne alakası var diyorlar.
Neyin? Yangının.
Ya yangının dışında bir de bu işte imardı, müteahhitlikti falan filan.
Evet.
Hani bununla rantın ne alakası var? Alakasını bir kez daha söyleyelim.
Şimdi vatana, devlete ihanet etmek sadece tek başına devlete karşı durmaya çalışmakla duramazsın da. Bizim devletimize karşı duramazsın da. Devlete karşı silah namlusu doğrultmakla, bölücülük yapmakla olmuyor sadece tek başına terör. Devletin malına, milletin malına, değil mi? Kastedersen en değerli ormanlardan daha değerli neyimiz var bizim? Daha neyimiz var daha değerli ya? En ilk sıraya koyacağımız değerlerimizin başında ormanlarımız geliyor. Geleceğimiz bizim ormanlarımız. Bugünümüz, yarınımız, dünümüz, her şeyimiz neredeyse. Sen orada geliyorsun geceleyin oradaki devletin birinci dereceden sit alanına konuyorsun. İrili ufaklı bireysel ya da kurumsal ya da müteahhitlik bazında ağaçları kesiyorsun. Konduruyorsun kafana göre irili ufaklı gecekondudan tut oteline şuyuna bugüne kadar. Bu şimdi nedir? Bunun tarifi ne diye geçmeli? Devlet millet sevgisi mi? Vatan sevgisi olarak mı? Terör illa, evet, terörün tanımı içerisinde birçok şey var.
Direkt ihanet ediyor.
Yani ihanet tabii ki vatana ihanettir bu ya. Kendi bireysel çıkarların uğruna sen ne yapıyorsun? Devletin, milletin menfaatini engelliyorsun, kendi menfaatin.